Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Rabia Soytürk'ten yine esrarengiz pozlar geldi. Yine muhteşem görüntüleriyle gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, bu güzelliğe dayanamayan Caner Topçu yorum yapmayı da unutmamış oldu. Çok güzel kareler yine akılları baştan alacak. Sizler için Rabia Soytürk ve Caner Topçu'dan gelen müthiş görüntüleri, aşk kokan kareleri paylaşıyorum. Duy Beni dizisi çok büyük kitleni ele aldı. Çünkü çok seviliyor. Herkes tarafından merakla izlenen Duy Beni dizisi yepyeni bölümüyle ekranlarımıza gelmiş olacak. Ben de sizler için o güzel kareleri paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like ve yorumlarınızı bekliyoruz.